Molla Sıddık abiyle beraber kaldık yani. Bu benim dediğim artık bin dokuz yüz altmış dört olmuş. bin dokuz yüz altmış dörtte işte o sırada Risale-i Nur'u Cenab-ı Hak lütfetti. Ama tabii ben çok muzdariptim. İzdırap içindeydim, sıkıntı içindeydim. Yani böyle çok böyle hatta ben yani bu dünyaya neye gelmişim, nedir bu halim? İşte o sırada Cenab-ı Hak Risale-i Nur'u lütfetti. Allah'a trilyonlar şükürler olsun. Sonsuz şükürler olsun. Risale-i Nur bende bir inkılap yaptı. Yani eski Mustafa gitti. Yepyeni bir Mustafa. Yepyeni. Ama böyle bakıyorum, Allah! Ya bu nasıl bir ilim? Yani biz de yani Allah Allah okuyorum, okuyorum, okuyorum. Yani hiç okumadan duramıyorum. Acıkmış adam nasıl yemek yiyor, yiyor, tok olmuyor. Ben de böyle ya Allah Allah, ya Üstad bununla konuşuyor. Bu benim hep isteklerim, arzularım. Yani böyle Cenab-ı Hak öyle bir, bir aşk verdi, bir şevk verdi. Yani ben dedim Urfaları hep nurcu yapacağım, çalışacağım. Öyle bir Cenab-ı Hak bir şey verdi. O tabi izdıraplar, sıkıntılar, kafamdaki boşluğum hepsi gitti. O aşk o şevk geldi. Ama tabi okuyorum yani böyle. Sabah namazından sonra başlıyorum. Öğle ezanı Allah'a Ekber. Öğleden sonra bir şeyler atıştırıyorum, başlıyorum ikindi Allah'a Ekber. Yani hiç oluyor ki böyle on on beş gün hiçbir tarafa çıkmıyor. Hep okuyorum. Ben kendi kendime dedim, ben Arabistan'a gelecektim. Artık ben öyle anladım ki Arabistan buraya muhtaç. Sarayına muhtaç.
Oh.
Altı efendi o, o metin metinleri hepsini bıraktı. Yani yani o sırada artık Cenab-ı Hakk'a söz verdim. Dedim ki Rabbimiz bana bu huzuru verdi. O sıkıntıdan kurtuldum. Dedim ben hayatımı Risale'ye vakfedeceğim.
Allah razı olsun.
Ben Risale-i başka şey yok. Yani böyle evlenme, evlenmişim yok.
Değerli izleyenler, Nurun Sözü ve Nurlu Hizmet YouTube kanallarını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.